Seçimler yaklaşıyorken akıllarda hala cevaplanmayan bir soru var. Acaba muhalefetin adayı kim olacak? Bakalım vatandaşların aklında hangi isim var? Sizce muhalefetin adayı kim olmalı?
Mansur Yavaş.
Peki neden?
Neden? Ankara'da doğdum, büyüdüm ben. Beypazarı ile ilgili belediyeciliğini biliyorum. Dolayısıyla o sebeple.
Aday olursa kazanacağını düşünüyor musunuz?
Muhtemelen.
Şimdi gündemde Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu mu?
Evet.
Neden peki?
Çünkü sevilen bir insan, haram yemeyen, hak yemeyen bir insan.
Peki aday olursa kazanacağına inanıyor musunuz?
Kesin kazanacağını eminim yani.
Mansur Yavaş olmalı.
Peki neden?
Sevdiğim için.
Peki aday olursa kazanacağını düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum. %100.
Mansur Yavaş.
Neden peki?
Bilmiyorum, öyle düşünüyorum.
Peki aday olursa kazanır mı sizce?
Kazanma ihtimali var.
Meral Akşener olabilir yani.
Neden?
Neden? En azından bir bayan, bir istikrar gelir memleketimize, devletimize belki. O yüzden olabilir yani.
Peki aday olursa kazanacağına inanıyor musunuz?
Vallahi hayat bu. Her şey olabilir. Her şey beklenebilir artık yani.
Karamollaoğlu seçilsin. O eski memur, tecrübesi var yani.
Mansur Yavaş bence.
Neden?
Daha otoriter görüyorum.
Peki sizce aday olursa kazanacak mı?
Büyük ihtimal.
Gizli tutuyoruz biz yani. Son anda açıklayacağız yani muhalefetin adayını. Anladın? Şu anda her şey olabilir yani. Onun için adayımız çok gizli. Seçime bir hafta kalarak adayımızı açıklayacağız. Adayımız hazır yani.
Mansur Yavaş.
Peki neden?
Biz solcuyuz.
Peki Mansur Yavaş aday olursa kazanacağına inanıyor musunuz?
İnanıyoruz. Kesin.
Bence Mansur Yavaş.
Peki neden?
Adamın konuşmasını seviyorum. Yani en azından doğruları konuşuyor. Gerçek konuşuyor. Ve Muhsin Yazıcıoğlu'yla aynı fikirde olduğunu düşünüyorum.
Peki sizce aday olursa kazanacak mı?
Bence kazanır diyorum.
Ben Ekrem İmamoğlu'nun olmasını istiyorum.
Neden?
Yani biraz daha prestijli. İnsanlar onu istiyor. Bence kazanacak aday odur.